Efendim selamlar tekrar, günün videosu gelsin. Yine böyle kısa kısa transfer haberleri diyelim arkadaşlar. Tabi transfer haberleri derken sizin istediğiniz ya da bazılarınızın istediği imza hemen bitsin, hemen olsun. Yani 3 aylık transfer dönemi içerisinde yönetimler bütün transferleri 2 haftada bitirsin kardeşim diye bir şey yok. Transfer uzun emekler isteyen bir şeydir, bir çalışmadır. Bakın Muleka transferiyle ilgili. İşte Muleka transferiyle ilgili Beşiktaş bir yere kadar geldi, görüşüyor, konuştu, şunu yaptı, bunu yaptı. Diğer taraftan tabii Muleka'yı isteyen başka kulüpler de var. Hani bu Burnley kulübü işte. Şu an Muleka transferi, Muleka oraya daha yakın gibi gözüküyor. Fakat burada şu var. Burnley kimin kulübü? Weghorst'un kulübü. Beşiktaş'ın transfer etmek istediği bir oyuncu ve iki kulübün ortak hedefinde iki kulübün de transfer etmek istediği bir Muleka var arkadaşlar. Şimdi hal böyleyken acaba şimdi transfer çok enteresan bir durum. Bak transferde oyuncunun babası kuru yemiş seviyor diye kuru yemiş bile götürülmüştür. İşin esprisi o. Yani transferde çok farklı nüanslar vardır. Acaba hani Beşiktaş ile Burnley anlaştı da tamam Muleka'yı siz alın. Tamam biz de o zaman Weghorst'un satın alma opsiyonunda sizin istediğiniz rakamlar, sizin istediğiniz gibi hareket edebiliriz gibi gibi şeyleri transferde görebilir miyiz? Geçmişte böyle şeyler oldu, görülebilir. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Tabii burada halen bir kesinlik söz konusu değil. Yani Muleka, Burnley ile anlaştı diye durum henüz söz konusu değil. Yani ıslak imza ben bu videoyu çektiğimde atılmamıştı. Ama o tarafa doğru gidiyor gözüküyor. Şimdi peki o oraya gitsin. Beşiktaş'ın öncelik ne? Muleka mı, Weghorst mu? Elbette Weghorst arkadaşlar. Çünkü Weghorst çok tecrübeli bir golcü. Weghorst Beşiktaş'ın sistemine uyabilecek, Beşiktaş'ın oyun özelliklerine uyabilecek bir golcü. Efendime söyleyeyim, oyun disiplini üst seviye ve yaş olarak da yaşlı bir golcü değil ve bizim ligimizde iş yapabilecek bir santrafor tipi. Yani geçmişteki Mario Gomez örneğine benzeyebilecek bir santrafor tipi. Cornelius'un belki daha iyisi. Sörloth'tan daha etkilisi, daha verimlisi belki. Yani nokta hedef. O yüzden Beşiktaş için çok çok öncelik olan, yani bütün mevkileri toplayarak söylüyorum. O listenin en başındaki adamdan bahsediyoruz belki de. O yüzden bunun için Bir oyuncudan vazgeçilebilir. Yani o iş başka, o iş başka kardeşim de diyebilirsiniz bakın. O iş başka, bu iş başka. Ayrıca Beşiktaş bundan dolayı vazgeçti falan diye bir şey de yok ha. Yani ben kendim şu an kafamda kuruyorum. Acaba böyle mi olmuştur diye. Ama böyle de olabilir. Olmuşsa da şaşırmam. Olmuşsa da çok da böyle tuhaf bakmam. Çünkü orada nihai hedef çok önemli. Tamam. Weghorst ne zaman geliyor? Valla benim anladığım kadarıyla ben bu videoyu çektiğimde imzalamış olabilir. Ben bu videoyu çektiğim günden 2-3 gün sonra da imzalamış olabilir. Ama ben bu hafta bitmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Avusturya kampına yetişmesi çok önemli. O yüzden Weghorst'a çok bastırdılar ki kamptaki maçlarda yer alsın diye hoca çok istedi. Çok erkenden bitirmesini istedi. O yüzden yani gene avukatlarıyla konuşuluyor, gene şeyle konuşuluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İşte o sıkıntı, yani sıkıntı da değil, o işi geciktiren herhalde iki kulüp arasındaki anlaşma. Yani satın alma opsiyonu ile ilgili, satın alma mecburiyetiyle ilgili olan anlaşma arkadaşlar. Onun için uğraşılıyor. Belki de Muleka da bu oyunun, yani bu görüşmelerin bir parçasıydı. Onu bekleyip göreceğiz. Ama Weghorst'un gelişi konusunda bir sıkıntı olmadığı yönünde size tekrar aynı bilgileri aktarabilirim arkadaşlar. İkinci nokta, ıslak imzası hariç Cenk Tosun hayırlı uğurlu olsun. Islak imzası hariç. Sözleşmeler hazırlanıyor. Hatta hazırlandı. Yakın zamanda, yani bugün ya da yarın hem kulüp hem Cenk Tosun imzalayacak sözleşmeyi. Yani Cenk Tosun'la her konuda anlaşma sağlandı. Islak imzası hariç Cenk Tosun hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Yeniden hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Atiba sözleşmesi hazırlandı. Atiba'nın da sözleşmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Oyuncu zaten Beşiktaş'tan başka bir yere gitme durumu yok. Beşiktaş'ın da zaten bu sistem içerisinde emektar kaptanlarını Dünya Kupası öncesi zor durumda bırakmak isteği gibi bir düşüncesi yok. Zaten onlar prensipte anlaşmıştı. Sözleşmeleri hazırlandı. O da Atiba tekrar tekrar hayırlı uğurlu olsun, tıpkı geçmişte olduğu gibi. Şimdi bir oyuncunun sözleşmesi geldi. Daha geldi yani. Cenk Tosun tamam. Sözleşmesi tamam efendim. Hazırlandı diyelim daha doğrusu. Atiba'nın sözleşmesi hazır durumda. Weghorst'un sözleşmesi zaten hazırlandı. Kulüp imzaladı. Weghorst'un imzası bekleniyor. Saiss zaten kadroda. Gedson zaten bitmişti arkadaşlar.
Şimdi İstanbul Sporlu Emre Can. Ama çok fazla detaya sahip değilim. Ama onunla ilgili hani bonservisiyle mi yoksa kiralayıp sonra mı bonservis verilip alınacak? Onunla ilgili henüz daha net bilgi yok. Fakat şu var. Islak imzası hariç Emre Can da büyük bir ihtimalle önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta. Yani Cenk Tosun'da durum neyse, Weghorst'ta durum neyse, Atiba'da durum neyse, Emre Can'da da durum odur arkadaşlar. Bir Türk pasaportlu oyuncuyu daha kadroya katmak çok çok önemli. Şimdi burayı böyle yaptığınız zaman arkadaşlar bundan sonraki süreçte gidişata göre, bu Weghorst'lar bittikten sonra gidişata göre başka mevkilerinde çalışmaları başlayacak. Şimdi Christian Fasna, onda da yani sözleşme henüz daha hazır değil. Ama o oraya doğru gidiyor. Oraya doğru gitti hatta. Ben bugün yarın onun da sözleşmesinin, ama bazı ufak tefek pürüzler var. Onun da sözleşmesinin her an hazırlanabileceğini tahmin ediyorum. Efendim, şu Montero ile ilgili bir şey. Bir teklif Sevilla 6 milyon euro falan. Yani kesinlikle şu an için öyle bir şey yok. Kesinlikle. Rosier için de öyle bir şey yok denildi. Bunlar bize kulüp söylüyor. Yani kulüpteki yetkili isimler ve İspanya'daki mesela şey için Montero için İspanya'daki güvenilir kaynaklarımızla vallahi öyle bir şey hiç duymadık dediler. Montero için, Rosier için de herhangi bir, yani soruyoruz yurt dışı kaynakları falan. Orada da öyle bir bilgi yok. Onu belirtelim. Hani diyorlar ya Montero'yu sat onlar, Rosier'i sat onlar falan. Şu an o seviyede değiller arkadaşlar. Şu an öyle bir şey yok henüz. Rıdvan'daki durumu zaten biliyorsunuz. Tayfur transferi o yüzden beklemede. Rıdvan'la ilgili bugün yarın ya imza olacak ya da çok radikal bir karar alacak Frankfurt. Ama bu radikal kararın neticesinde bu herhalde devreye yine o daha önceki videomda da söylediğim gibi başka kulüplerin girmesine neden olacaktır. Şimdi Larin Beşiktaş'ta sözleşmesi bitti ama evi halen buralarda. Halen evini boşaltmadı. Ben Beşiktaş'ta olacağını zannetmiyorum ama bir İstanbul takımı olabilir. Bu da Galatasaray, Medipol Başakşehir olabilir. Galatasaray'la görüşüldüğünü zaten söylüyorduk. Daha önce de belirtmiştik. Larin'in Beşiktaş'ta, güvenin Beşiktaş'ta olma durumu artık çok zor gibi gözüküyor. Bir de Cenk alınınca, Kenan da elde olunca artık o bölgede güvenle ilgili bir durum çok zor arkadaşlar. Onun dışında diyelim Weghorst alındı. Peki başka bir santrafor hani Muleka'da olmayınca olabilir arkadaşlar. Çok sürpriz bir isim de olabilir tabii Türkiye Ligi'nden. Hiç bilemeyiz.
Yani bu süreç çok enteresan süreçler. O yüzden bakın bir anda nasıl değişiyor her şey. Emrecan mesela bence Weghorst kadar önemli bir hamle. Çünkü Türk pasaportu var arkadaşlar. Onu da belirtelim efendim. Efendim şimdilik bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.